Kloroplastın yapısı şematize edilmiştir. Bakın kloroplastlarda fotosentez sırasında olaylarından hangileri A ile gösterilen bölümde gerçekleşmez demiş. Buralar nedir arkadaşlar? Granalardır değil mi? Granalar tilakoid zarlardan oluşmuş elektron taşıma sistemi, klorofil gibi yapıları içeriyor. Dolayısıyla buralarda arkadaşlar aydınlık evre reaksiyonları gerçekleşiyor. Bakın oksijen açığa çıkması, yani suyun fotolizi mesela burada gerçekleşir. Karbonhidrat üretimi ise stromalarda gerçekleşir arkadaşlar. Yani o sıvı kısımda, şuralarda, noktayı koyduğum yerlerde. Elektron taşıma sisteminde yükseltgenme ve indirgenme olayları gerçekleşir. Evet. Hani klorofil ışık çarpıyordu, yükseltgeniyordu elektron kaybederek, sonra o elektron tekrar kendisine gelip indirgeniyordu. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne oldu? Yalnız iki, çünkü gerçekleşmezi soruyor. Kemosentetik canlılar ihtiyaç duydukları besinleri üretmek için gerek duydukları enerjiyi inorganik maddelerin oksitlenmesiyle açığa çıkan kimyasal enerjiden karşılarlar. Peki kemosentetik canlılar kemofosforilasyon olarak adlandırılan bu olay sırasında hangilerini enerji kaynağı olarak kullanabilir? Bakın karbondioksit bir enerji kaynağı değildir. Kemosentezde inorganik maddeler kullanılır. Demir gibi, kükürt gibi, hidrojen, sülfür, hidrojen gibi. Bakın cevaplarımızda bu ikisi var. C seçeneğini işaretliyoruz. Kloroplast yapısı şematik olarak gösterilmiş. X ile gösterilen ve fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerin gerçekleştiği kısım neresidir demiş. Tabii ki kloroplastın sıvı kısmı olan stromadır arkadaşlar. Matrix mitokondrideki sıvı kısım. Tilakoidler bakın şunların her biri bir tilakoid. Granalar işte onların oluşturduğu yapılar. İç zar dediğiniz arkadaşlar bakın şu dış zar, şu iç zar. Dış ve iç zar şu şekilde gösteriliyor. Yani alakası yok. Dediğim gibi arkadaşlar gösterilen yer stroma, karanlık evre reaksiyonları oluyor. Burada D N A, R N A, ribozomlar var. Kloroplastın içindeki bir takım metabolik olaylar orada gerçekleşiyor. A seçeneğini işaretliyorum. Bakın etil alkol, laktik asit ve oksijenli solunum için hangisi ortak değildir demiş. Şimdi A T P sentezlenmesi ortak, amaçları A T P sentezlemek, en kötü ihtimal glikozu, e, glikolizi düşünün arkadaşlar, değil mi? Glikolizde ortak tepkime burada S D F ile A T P üretiliyordu. Organik madde yıkılması, bakın glikoz yıkılıyor. Enzimatik reaksiyon bunlar ve yine en kötü ihtimal glikolizi düşündüğünüzde hepsinde N A D indirgenip N A D H oluşuyor arkadaşlar. Doğru mu? Peki hocam e, ne ortak değil derseniz bana karbondioksit suyun oluşumu, çünkü bu nerede gerçekleşiyor? Oksijenli solunumda. Alkol fermentasyonunda etil alkolle beraber karbondioksit, laktik asit fermentasyonunda üç karbonlu laktik asit oluşuyor. Cevabımız C seçeneği.
Kemiozmotik hipoteze göre mitokondri ve kloroplastlarda A T P sentezi sırasında yukarıdakilerden hangileri farklılık gösterebilir demiş. Bakın A T P oluşumunu sağlayan enzim A T P sentaz ortak. Elektronların elektron taşıma sisteminde taşınım kuralı ortak arkadaşlar. Elektronlar aktarılırken bir şekilde proton pompalanıyor ve proton tekrar A T P sentaz içerisinden dönerken A T P sentezleniyor ki biz buna kemiozmoz diyoruz. Elektron taşıma sisteminde etkinlik gösteren birimlerin çeşidi tabii ki farklılık gösterir. Mesela birinde klorofil var, diğerinde yok. Protonların biriktirildiği kısım farklıdır. Mitokondride nerede birikiyordu hocam? Tabii ki zarlar arası bölgede protonlar biriktiriliyordu. A T P sentazla matrikse geri geliyordu. Peki tilakoid zarları çizelim şimdi. Tilakoid zarlar ne yapıyordu bakın arkadaşlar? Burada sitokromlar vardı. Stromadan tilakoid zarın içerisine protonlar atılıyordu. Burada biriken protonlar A T P sentaz içerisinden tekrar stromaya dönerken A T P sentezleniyordu. Gördüğünüz gibi protonların biriktiği kısımda farklılık gösteriyor. Cevabımız D seçeneği. Laktik asit fermentasyonu yapan bakterilerin bulunduğu kapalı bir kap sıcaklık yirmi beşten altmışa doğru düzenli bir şekilde arttırılıyor. Peki hangileriyle ifade edilebilir demiş buradaki değişimler. Şimdi gençler altmış dereceye doğru yükseltildiğinde belli bir noktadan sonra artık enzimler çalışmayacak. Dolayısıyla glikozdan piruvata, piruvattan laktik aside olan bu reaksiyon bir yerde duracağı için laktik asit belli bir değerden sonra üretilmeyecek ve sabit kalacak. Bu ifade doğru. Dolayısıyla laktik asidin üretilmesini sağlayan şey aslında glikozun tüketilmesiydi. Glikoz tüketilecek, tüketilecek ama bir yerden sonra reaksiyonlar durduğu için glikoz miktarı sabit kalacak. Hocam karbondioksitin laktik asit fermentasyonuyla bir alakası yok. Fermentasyonlar içerisinde iki tane fermentasyon üretiyoruz. Laktik asit, etil alkol. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkar. O yüzden üç cevaplarında olmayacak. Cevabımız bir ve iki. İnsan iskelet kası hücrelerinde fermentasyon ve oksijenli solunum olayı gerçekleşirken son elektron alıcısı olarak işlev gören moleküller kimdir demiş. Bakın glikozdan piruvata kadar burası neydi? Glikolizdi. Doğru mu? Hocam glikoliz reaksiyonları sırasında N A D indirgeniyordu. N A D H artı H oluyordu. Güzel. Şimdi eğer kas laktik asit fermentasyonu yapacaksa bu N A D H'lar arkadaşlar piruvata elektronlarını aktarıp yükseltgeniyordu ve oluşan bileşik laktik asit. Dolayısıyla laktik asit fermentasyonunda son elektron tutucusu kim oldu? Piruvik asit oldu.
Eğer oksijenli solunum yapsaydı o elektron taşıma sisteminde, şöyle krista yapalım. Elektron taşıma sisteminde elektronlar aktarılırken bir yandan işte protonlar zarlar arası bölgeye pompalanacaktı. Elektronların aktarımı sırasında oksijen görev alacaktı. Dolayısıyla buradan bir de su molekülü oluşacaktı. Son elektron tutucusu oksijenli solunumda kim oluyor? Oksijen oluyor hocam. O yüzden cevabımız D seçeneği. Oksijensiz ortamda yaşamını devam ettiren bir bakteri oksijensiz solunum ya da fermantasyon yapmıştır. Doğru mu? Peki bu fermantasyon karbondioksit çıkışını gösteriyor olsaydı siz buna laktik asit fermantasyonu diyebilir miydiniz? Hayır. Bunun adı ne olacaktı arkadaşlar? Etil alkol fermantasyonu olacaktı. Peki etil alkol fermantasyonu ya da oksijensiz solunumda A T P sentezi yapılır. Solunumda pH düşerdi, doğru mu? Sıcaklık egzotermik olduğu için bu reaksiyonlar sıcaklık yükselirdi. Glikoz miktarı azalırdı çünkü onu kullanıyoruz. Ama laktik asit oluşmamıştır çünkü bakın ortamda karbondioksitin arttığını gösteriyor. Laktik asit fermantasyonunda karbondioksit çıkışı olmaz. Cevabımız B seçeneği. Hücre sitoplazmasında oksijen kullanılmadan gerçekleşen ve altı karbonlu şeker olan glikozun üç karbonlu piruvik asite dönüşümünü içeren reaksiyon. Glikozdan iki piruvatın oluştuğu reaksiyonlara ne diyorduk arkadaşlar? Glikoliz reaksiyonu diyorduk hocam. Nerede gerçekleşiyordu? Sitoplazmada gerçekleşiyor. Burada N A D indirgenip N A D H oluyordu. A T P hem harcanıyordu arkadaşlar hem de üretiliyordu. Ve üretim şekli substrat düzeyinde fosforilasyondu. Bakın substrat düzeyinde fosforilasyonda A T P sentezlenir. N A D hem indirgenip hem yükseltgenmez. İndirgenir. Yükseltgenmesi son ürün reaksiyonu da elektron taşıma sisteminde oluyordu. Sadece fermantasyonda mı görülüyor glikoliz? Hayır hocam. Oksijenin solunumda da görülebilir. O zaman cevabımız ne oldu? Yalnız bir. Bir miktar glikoz çözeltisi içerisine yeterli miktarda bira mayası ekleniyor. Ortam oksijensiz bırakıldığında bazı moleküllerin miktarındaki değişim vermiş. Şimdi bira mayası havasız bir ortamda ne yapacak arkadaşlar? Etil alkol fermantasyonu yapacak. Peki etil alkol fermantasyonu yaptığında ne azalır ne artar? Mesela karbondioksit artabilir, etil alkol artabilir. Ne azalır? Glikoz azalabilir. O zaman X'e bakalım. Karbondioksit, etil alkol. Y'ye bakalım, glikoz. Cevabımız B seçeneği.
Fotosentezin ışığa bağımlı evre reaksiyonlarında gerçekleşen bir olay aşağıda verilmiştir diyor.
Bu olay arkadaşlar şudur. Suyun fotolizi diyoruz buna arkadaşlar. Suyun fotolizi. Yukarıda verilen olaya ne ad verilir diyor. Hemen zaten bu e, bilebileceğimiz bir kavram olduğu için fotoliz seçeneklerde direkt ilk başa yerleştirilmiş. Bu olay fotosentezin ışığa bağımlı evre reaksiyonlarında gerçekleşen bir reaksiyondur ve buradan açığa çıkan hidrojenler ise N A D'ın yapısına katıldığını söyleyebiliriz. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olmuş olacak arkadaşlar.
Tablodaki verilere göre A T P elde edilen süreçlerle ilgili ifadelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bakın X, Y, Z süreçleri üçünde de S D F var. Çünkü üçünde de mesela glikoliz vardır. Bunu buradan çıkartabilirsiniz. Oksidatif fosforilasyon mesela Y süreci acaba oksijenli solunum mudur? Olabilir. Doğru mu? Peki son elektron tutucusu piruvik asit olduğu zaman bu olayın adı ne oluyordu? Laktik asit fermentasyonu. Son elektron tutucusu asetaldehit ise bu olayın adı etil alkol fermentasyonuydu. Son elektron tutucusu oksijense ki buradan Y'nin oksijenli solunum olduğunu görüyoruz. Şimdi X laktik asit fermentasyonudur. Y aerobik solunumdur. Z etil alkol fermentasyonudur. Y'de A T P ile birlikte inorganik yapılı son ürünler oluşur ki bunlar su ve karbondioksit. X, Y ve Z'de kemiozmotik hipoteze göre A T P sentezlenir. Arkadaşlar fermentasyonda A T P glikolizde üretilir. O üretim şekli de substrat düzeyinde fosforilasyondur. O yüzden E seçeneği yanlış cevap. Oksijenli solunuma ait yukarıdaki evrelerden hangilerinde A T P'nin hem hidrolizi hem de sentezinden sorumlu enzimler bulunur? Bakın o reaksiyon glikozdan piruvata kadar olan glikoliz reaksiyonudur. Glikoliz reaksiyonlarında A T P önce tüketilir arkadaşlar, sonra üretilir substrat düzeyinde fosforilasyonla. Krebs'te üretilen A T P substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilir. E T S'de oksidatif düzeyde fosforilasyon üretilir. Burada A T P tüketimi söz konusu değildir. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak.